Evet, Edirne Medya izleyicileri, T F F üçüncü Ligi bu haftaki başlayacak olan maçlarla start alacak. Ve bizler de şu an Edirne Medya ekibi olarak Edirne yirmi beş Kasım stadındayız. Şu anda statta tadilat çalışmaları, yenileme çalışmaları devam ediyor. Az sonra Edirne Belediyesi EDİRNESPOR Artvin Hopa Spor deplasman maçı öncesi son idmanına çıkacak ve son idmanını gerçekleştirdikten sonra cumartesi günü de uçakla ilk maçını oynamak üzere Artvin Hopa Spor'a hareket edecek.
Başkanım. Başkanım nerede? Ha? Ha başkanım buradasın değil mi? Tamam, şöyle bir sade kaptan nerede?
Hocam burada hocam.
Evet, hoca ve kaptan, evet.
Hocam
Biz oraya verelim, onlar gelin.
Tamam.
Heh.
Ahmet geç oğlum. Ahmet.
Evet.
Hocam sen de
Evet hocam, siz de buyurun lütfen. Hocam şöyle bir evet fotoğraf alalım.
Aynen öyle.
Evet.
Sosyal mesafe var. Var var, hepsi var, görüyorsunuz.
Evet.
Sosyal mesafe.
<laughs> Evet.
Maskeleri
Maskelerimiz var, evet. Evet. Tamam. Evet. Evet.
İdmandan sonra yiyeceğiz.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Evet, şu anda Edirne Belediyesi EDİRNESPOR yirmi beş Kasım stadında çimlere ayak bastı ve Artvin Hopa Spor maçı öncesi son idmanını gerçekleştirecek ve yanımızda e, teknik patron Ahmet Yavuz var. Evet hocam, son idman deplasman öncesi Artvin Hopa Spor'a gideceksiniz. Takımın son hali, son şekli nedir?
Ya iyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Ee, bunun akabinde işte maç haftasına geldik. E, çocuklar şu anda iyi durumdalar. Ufak tefek sıkıntılarımız var ama onlar çok önem arz etmiyor. E, hazırız. Zor bir deplasmana gideceğiz. Profesyonel e, ligde on sekiz yıl sonra ilk maçımız olacak. Ben inanıyorum ki oyuncularımızla beraber, hep beraber şehir olarak bütünleşip bu maçtan iyi bir sonuçla dönmeyi bekliyoruz.
Peki hocam, e, yol uzun olacak. Bu e, bir handikap oluşturur mu sizce?
Ya illaki olacak, ufak tefek sıkıntılarımız olacak ama hiçbir şeyin arkasına sığınmadan oyuncularımızla beraber, hep beraber o doğacak sıkıntıları sahada bir taraf etmeye çalışacağız. Bu herkes için geçerli. Şartlar zor. Çok uzak bir deplasman. Ama e, ben inanıyorum ki oyuncularımızla beraber oradan e, başımız dik bir şekilde şehrimize döneceğiz.
Son olarak takım son şeklini aldı mı e, kadro olarak?
Ya bir iki e, daha takviyemiz olacak. O da tabii ki genç oyuncu olacak. E, çok takip ettiğimiz bir iki oyuncu var. Biri Beşiktaş'ta, biri Ankaraspor'da. Onlarla görüşmelerimiz Murat Bey tarafından devam ediyor. Eğer olursa onları katacağız. Olmazsa bu şekilde devam edeceğiz.
Başarılar diliyoruz hocam. Kolay gelsin. Yanımızda Edirne Belediyesi EDİRNESPOR Kulüp Başkanı Sayın Savaş Üner var. Evet başkanım.
E, deplasman öncesi artık oyuncular son idmanını gerçekleştiriyorlar. E, değerlendirmeniz ne olacak?
Evet, biliyorsunuz iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu bu pazar itibariyle başlıyor. Bizler de Cuma gecesi sabaha karşı Artvin'e yolculuğumuz. İlk maçımız Artvin deplasmanı. Takımımız gayet moral ve motivasyon olarak iyi durumda. Kondisyon olarak da iyi durumdayız. Hedefimiz oradan güzel bir sonuçla dönmek. İlk maç çok önemli, herkesin bildiği gibi. Oradaki alınan üç puan bile bizler için çok değerli olacak. O yüzden inşallah bu güzel çalışmanın, bu güzel birlikteliğin sonucunda güzel sonuçlar elde edip Edirne'ye dönmek nasip olur. Ondan sonra da Edirne'deki maçla beraber serüvenimiz devam edecek. Hepimize hayırlısı olsun diyorum. Sağ olun.
E, kısaca bu arada son bir hafta on günlük süreç zarfı içerisinde galiba iki üç tane daha transfer oldu, e, takviye oldu takıma.
O arkadaşlar zaten bizimle beraber kamptaydılar. Denenme süreçleri vardı. E onlar da orada kabul, yani sonuçta hocanın verdiği rapor doğrultusunda bizimle kalmalarında onaylandı. Onunla ilgiliydi yani. Sadece isimleri açıklanmamıştı. Yani onlar da yeni transfer gibi değil. Zaten bizim kamptaki transfer, yani kamptaki kadromuzun içindeydiler.
Çok teşekkürler, başarılar başkanım.